Arkadaşlar merhaba. İZENER'in bilançosuna bakalım. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreği kıyaslayacağız. Ama yine her şeyi çeyreklik bakacağız arkadaşlar. Şimdi nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı dönemine göre bir hayli uzamış yani. Ee, net işletme sermayesinde herhangi bir sorun var mı ona bakalım. Şu anda herhangi bir sorun gözükmüyor net işletme sermayesinde arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç kasada iki yüz elli dört milyon varmış bir önceki çeyrek. Ee, oradan yüz yetmiş yedi milyonu gitmiş. Şu anda yine hala kasada artı para pozisyonu var. Ancak azalmış tabii, yüz yetmiş yedi milyona düşmüş. Net yabancı para pozisyonu otuz üç, otuz üç milyon yedi yüz bin lira bir eksi para pozisyonu var ama o da öz kaynaklarının sıfır nokta otuz dördüne tekabül ediyor. Dolayısıyla çok ciddi bir rakam değil arkadaşlar bu. Evet, nakit akışında herhangi bir problem gözükmüyor. Yatırım yapmış mı ona bakalım. Rutinimiz ortalama bir yirmi beşmiş. üç yetmiş iki bir e, para çıkışı olmuş. Dolayısıyla bunu araştırın arkadaşlar, yatırım yapıp yapmadığını. iki yüz seksen iki milyon bir çıkış var. Bu stoktan da kaynaklanabilir. Yatırımdan da. Stoklar yüzde seksen yedi artmış çünkü. Bunu kendiniz inceleyeceksiniz. Evet, biz esas e, can alıcı nokta burası. Faaliyetler arkadaşlar. Konuşmanın başında da belirttim. Enflasyon muhasebesi yaptığı için e, bir önceki çeyrekle değil, bir yıl öncekiyle kıyaslayacağız. Ve şu yasal rüya da okuyun. Burada yaptığımız yorumlar e, size zarar verebilir arkadaşlar. E, naçizane kendimize, kendi fikirlerimiz bu, bunlar. Yani bizim e, açıkladığımız kendi fikirlerimiz. Siz kendi fikrinizi kendiniz oluşturun. E, en iyisi daha iyi olur yani. En mantıklısı. Ancak bunları sizinle paylaşıyorum e, sevgili arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde dört yüz kırk dokuz hasılat yaparken şu anda bu oran yetmiş ikiye gerilemiş. Çok ciddi bir kayıp olmuş. Evet, gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yüz on altı FAVÖK üretirken şu anda neredeyse yok denecek kadar beş nokta altmış bire gerilemiş arkadaşlar.
Net kâra baktığımızda geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz elli dokuz net kar açıklayan şirket şu anda on iki nokta yirmi e, net kar açıklamış. Tabi bunlar hep öz kaynaklarıyla oranlıyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Unutmayın. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım arkadaşlar. Ondan önce ne kadar değerlendirme yapmış? Geçen yıl gitmiş yüzde seksen altı değerlendirme yapmış. Tabi ondan önce de bir kallavi değerlendirme yapmış yetmiş iki. Şu anda ise yüzde yüz on iki yapmış. O değerlendirmeye rağmen geçen yıl öz kaynak büyümesi çeyreklik bazda arkadaşlar. Bir önceki çeyreğe göre yüzde iki yüz kırk beş artarken şu anda yüz seksen üç olmuş. Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. O da bin altı yüz, bin dört yüz kırk bir geçen sene büyümüş. bin dört yüz, ya bin dört yüz altmış bir büyümüş. Yüzde bin dört yüz altmış bir. Şu anda seksen dokuz olmuş. Niye böyle absürt rakamlar çıkıyor? İşte uzun süre <clears throat> şey yapmadıkları için, değerlendirme yapmayanlar da böyle şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi büyüme de düşmüş. Şimdi burada beş tane kalem var arkadaşlar. beşi de iyi gitmiyor. Bak bir tanesi iyi gitse tamam. beş tane kalem var e, faaliyetlerinde, beşi iyi gitmiyor. Ne iyi gitmiyor? Hasılat iyi değil. Aşağı yönlü çok ciddi kayıp var. FAVÖK'te ciddi kayıp var. Net kârda ciddi kayıp var. Çeyreklik öz kaynak büyümesinde ve yıllık öz kaynak büyümesinde de ciddi kayıplar var. Demek ki iyi gitmeyen bir şeyler var. Yani ivme yukarı değil, ivme aşağıda. Bunu, bunu bilelim, ondan sonra şey yapalım. Fiyat hareketine bakalım. Tabii geçmiş fiyat hareketini ölçemiyoruz. yirmi doksandan halka arz olmuş. Ne kadar doğru onu bilmiyoruz. Ee, ancak şunu söyleyeyim. Zirvesi yetmiş sekiz doksan beşmiş. Oradan yüzde altmış dört aşağıda. Bir önceki çeyrek otuz sekiz liraymış. Oradan da yüzde yirmi altı aşağıda. Şu anda gördüğünüz gibi yirmi yedi doksan altı. Peki nasıl buraya kadar gitmiş? İşte ve nasıl tekrar buraya kadar düşmüş? İşte bunun sırrı ne arkadaşlar biliyor musun? Bunun sırrı o sosyal medyada bu işin pazarlamasını yapan bir sürü adam var. Bunları tanıyorsunuz zaten ya. Gruplar, gruplar işte e, Telegram, Telegram falan filan. E, bu şahısların çoğu e, bu hisseleri pazarlıyor. Bunu siz biliyorsunuz zaten. Ya da bilmiyorsanız öğrenin. Yani her kim size e, bu fiyatlardan yirmi yirmi beş liradan e, işte pardon e, işte yetmiş seksen liradan hisse aldırdıysa o zaten daha önce yirmi yirmi beş liradan alan adamdır. Size oradan da satmıştır. Size onu söyleyeyim yani. üç katı yap, parasını satmış, çekmiş gitmiştir. Neyse, konumuz bu değil şimdi. Gelelim tarihsel çarpanlarla şu andaki çarpanları kıyaslamaya. beş yılın en düşük F K'sı on altı yirmi bir.
Şu anda on dört yetmiş F K olarak düşmüş. Tamam. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri bir kabul etmişim. Bunu ben kendim yazdım. Neden? Çünkü e, emsalleri beş yıl içerisinde birin çok altını görmüştüm. Ben de bunlara bir demişim kafamdan yani. Siz de olsaydınız en fazla bir görürdünüz. Şu anda bir nokta altmış iki. Halka açıklık oranı yirmi dört. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de yedi yirmi beş arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Bakalım şirketimiz ne durumda? Birincisi defter değerimiz yani on yedi otuz bir yüzde seksen dokuz büyüme ile ne kadar sürede yirmi yedi lira olurmuş? O da sıfır sekiz yıl yani dokuz ay. Dolayısıyla biz ne diyoruz? dokuz ay çok uzun süre diyoruz değil mi? Bilançolara üç aylık bakıyoruz. Bir şirkete en fazla üç ay sonrasını e, yapacağı öz kaynağı verebiliriz. Daha fazla verirsek sıkıntı olur diyoruz. Burada dokuz var. altı aylık fazlalık var arkadaşlar. İkinci bir ölçüm aracımız şirketin getirisiyle alternatif getiriyi kıyaslamak. Şirketin defter değeri yani birim başına düşen öz kaynak on yedi otuz bir lira. Bunu mevcut büyümeyle, mevcut büyümenin gideceğini yani bu seksen dokuzun böyle süreceğini düşünürsek. Yani ne olur? Mevcut büyümeyle çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynağını orta olarak ne kadar kazanacaksınız? on beş kırk üç. Evet. Peki bu on beş kırk üçü kazanmak için şirkete ne veriyorsunuz? yirmi yedi doksan altı. Bunu elli bir ile faize koysanız on dört yirmi altı. Yine bunu herhangi bir duran varlık alırsanız enflasyondan kaynaklanan un yağ şeker on beş on kazanacaksınız. Dolayısıyla şirket alternatif getiriyle az bir şey yenmiş, neredeyse eşit sayılır. Evet. Peki sıkıntı nerede? <coughs> Arkadaşlar şu büyüme var ya, bu büyümeyi sürdüremeyecek zaten. Onu söyleyeyim yani. Zaten bu değerlendirme bak, yeniden değerlendirmeyle geldi mi bu yüzde yüz on iki büyüme? Değil mi? Birincisi bu bak, yeniden değerlendirme. İkincisi şu büyümenin sürdürüle, sürdürülebileceğine dair herhangi bir e, bilançoda veri var mı? Yok. Değil mi? Ee, yoksa şu anda matematiksel değeri ne çıkıyor? Mesela yirmi sekiz elli sekiz değil mi? Bakın bunu kopyalayalım. Getirelim. Eğer fiyatımız bu olsaydı gördüğünüz gibi tam eşit olacaktı. Ne demekmiş? Demek ki burası denge noktasındaymış. Ama işlerin iyiye gitmediğini biliyoruz. Dolayısıyla biz orta uzun vadeye yatırımcıyız ya. Orta uzun vade yatırımcı olarak İşler iyi gitmiyorsa ne deriz? Bu değerin bir sonraki çeyrek düşeceğini öngörürüz. Neden? Çünkü bir sonraki çeyrek faiz elli sekiz olacak, enflasyon da altmış olacak. Böyle sürdürse bile değeri böyle çıkmayacak. Kaldı ki bu değerlendirme de yapıp yapmayacağını da bilmiyoruz, yapamayacak herhalde. Sadece geçmişi gidip düzeltecek büyük ihtimalle. Onu size söyleyeyim. Sadece gidip geçmişi düzeltecek. Yani öyle söyleyeyim. Gelecekte yeniden bir değerlendirme yapıp yapmayacağını bilmiyorum. Hükümet öyle bir karar verdi mi bilmiyorum. Ama e, muhtemelen işte üçüncü çeyreği değiştirecektir. Şimdi demek ki o zaman ne diyoruz? Büyüme buradan aşağı gelecek değil mi? Bütün veriler bu. O zaman ne yapacağız? İskonto isteyeceğiz. En az yüzde otuz, yüzde otuz beş iskonto. Nereden isteyeceğiz? Buradan değil. Şu değerden isteyeceğiz. Olması gereken fiyattan yüzde otuz, otuz beş. O da neye denk gelir arkadaşlar? Bak size şunu söyleyeyim. Ee, yirmi dokuzun üçte biri on. İşte yirminin altına. Yani e, yirminin altına sarkmadık, sarkmadıkça e, avantajlı duruma gelmez. İskontolu olmaz. İskontolu almamız için bunu ne yapmamız lazım? Peki yarın fiyat ne olur? Onu bilmiyorum. Bak yarın işte pazartesi açılışta fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Ben fiyat alıp satmıyorum. Tekrar geri yirmi yedi doksan altıdan yüz liraya gider, iki yüz liraya gider. Bu mümkündür, bizim borsada bu tür işler oluyor. Fark etmiyor ki. Daha önce nasıl gitmişse yine gider. Yani. Daha önce nasıl gitmiş? yirmi liradan seksen liraya gitmiş mal. E yine gider. Yine götürürler. Biz başka bir grupla kazanır. Aynı grupla kazanır. Fark etmez. Alır götürürler bunu. Adamlar rahat. İstediği gibi cirit atıyor. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Kimse bunlara bir şey yapmıyor. Hepsi aynı çanaktan besleniyorlar. Onu size söyleyeyim. E, dolayısıyla bu, bunu bilmek mümkün değil. E, fiyatın nereye gideceğini. Çünkü fiyat bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Biz de değerle ilgileniyoruz. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, faiz ve enflasyonla olan korelasyon sonucu çıkan rakama değer diyoruz. İşte değer şu anda matematik, matematik bize bunun yirmi sekiz elli sekiz değerini gösteriyor. Ama buradan almayız. Neden buradan almıyoruz? Değerinden almıyoruz. Madem değeri bu kadar, niye değerini vermiş? Çünkü verileri aşağı gitmiyor. Sonraki çeyrekte değerin aşağı düşeceğini söylüyor. Yukarı çıkacağını söylemiyor. Çünkü faiz artacak, enflasyon artacak. Faiz ve enflasyon kadar büyüme sağlamayabilir ya da üstünlük sağlamayabilir. O nedenle tamam mı? Gelecek değerinden biz e, şey duyduğumuz için, sıkıntı duyduğumuz için iskontolu olursa biz alacağız arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda şirket yeterince iskontolu değil.
İşte kaba taslak diyorum ya, işte otuz iskonto yapsanız e, ne olur ki yirmi yedi dokuz lirasını çıkarsınız. E, yirmi dokuz lirasını çıkarsanız ya işte on dokuz yirmi o civarlar. Yani kendiniz artık iskonto ayarla, ayarlayın. O yüzde otuz yapın, yüzde otuz beş yapın. Ya ben yapmışım burada yirmi ile on sekiz en yedi. yüzde otuz beş yapsanız on sekiz, yirmi. yirmi demek ki yüzde otuz yirminin e, altına düşerse o zaman e, akşam yastığa kafanızı rahat koysunuz. Onun dışında hep içinizde, içinizde bir sıkıntı oluşacak. E, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin neyiniz olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.